Değerli arkadaşlar, bugün aracımızın direksiyon masura bilyasını değiştireceğiz. Aracımız 94 Astra F. Bilyanın zararları şu: direksiyonda titreme oluşturuyor. Bir de böyle aşağı yukarı yapınca yani inceden bir boşluk oluyor direksiyonda. Yolda giderken de titreme yapıyor. Mil boşa çıkmış oluyor az da olsa. Şimdi bunu şöyle şuradan kanıttırarak bunu ben söktüm. Bu şekilde bunu alıyoruz. Bunda iki tane korna kablosu var. Şöyle iki korna kablosu var. Korna kablolarını söktük. Direksiyonumuz bu halde. Şimdi direksiyonu sökebilmemiz için 22 lokma gerekiyor buna. Tabii ben bu direksiyonu daha önce bilyeye bakabilmek için, aynısını siparişi verebilmek için sökmüştüm. 22 lokma ile beraber bunu söküyoruz. Şunu söktük. Somunu söktük. Somunu tam çıkarmıyoruz. Ve o somunun altında da şöyle bir pul oluyor. Somunun hani gereksiz yere hareket edip de çıkmasını önlüyor bu. Ben bunu almıştım. Takarken yerine monte edeceğim. Şimdi somunu gevşettik sona kadar. Ama arabanın şu direksiyon mile sanki böyle pres bası gibi basılmış oluyor. El gücüyle bile bunu geri çıkartamıyorsunuz. Siz bunu çektirme yapmanız gerekiyor sökebilmeniz için. Ha belki çıkabilir, o sizin şansınıza. Mesela benim direksiyon simidi çıkmadı. Ben şöyle bir çektirme yaptım. Şöyle bir demir ayarladım. Şöyle bir çektirme yaptım. Şuraya bir demir ayarladım. Burası somunun başıydı. Somunun başını taşladım. Şu deliğe girebilecek bir şekilde. Şimdi orası tam yuvarlak değil, oval şekilde. Somunun başını böyle taşladım. Bu deliğe sokuyorum. Soktuktan sonra böyle çeviriyorum. Bunu böyle çekemiyorsun. Takılıyor orada. Ondan sonra diğer tarafa da aynı somundan yaptım. Böyle bir demir ayarladım. Somunu böyle sokuyoruz buraya. Bunu da buraya sokup şu iki somunu orantı bir şekilde sıkarsak direksiyonu çekiyor. Bu demir de bu milden güç alıyor ve o şekil çıkıyor. Çok rahat çıkıyor. Direksiyonumuzu tam sökelim. Şimdi evet, direksiyonumuzu aldık. Altında böyle bir yay var. Bunu da çıkartıyoruz. Çıkardık. Ve daha sonra sinyal kollarını, şurada mandalları var sinyal kollarının.
Çekip alıyoruz. Şu mandalları sıkıyoruz. Ondan sonra bu silecek koluydu sağdaki, soldaki sinyal kolu. Onu da tutup çıkarttık böyle. Şimdi şu kafa plastiği çıkartmamız gerekiyor. Bilya bunun içerisinde. Bakın şu haliyle ben mili bir oynatayım. Bakın yapmış olduğu ses. Bu bilyadan boşa düşmüş. Şimdi şu plastiği çıkartabilmemiz için bakın şurada şöyle bir tuş var. Bunu sökmemiz gerekiyor. Bunu da kanıttırdığımız zaman şöyle tornavidayla aşağıdan yukarı kanıttırdığımız zaman bu çıkıyor. Evet, tornavidayla bunu kanıttırdık. Yukarı çıkarttık. Bunu alıyoruz. Bunun aynısından bir de altta var. Şurada var. Bir de burada var. Ben bunu önceden çıkartmıştım. Hani eret olarak takmıştım bilyayı değiştireceğim diye. Bunu çıkarttık. Ondan sonra bu plastik olan şey buraya çevirmeli ve geçmeli. Böyle sola doğru çeviriyoruz. Çekiyoruz. Ha, pardon. Şu korna kablosu kalmış. Korna kablosunu da boşa çıkartıyoruz buradan. Korna kablosunu da boşa çıkarttık. Bunu böyle tutup alıyoruz. Bunu aldığımız zaman bunun üzerinde bir pul oluyor. Evet, pul düştü. Bunu kaybetmeyelim. Bilyanın üstüne denk geliyor. Şimdi olay bu. Şu içindeki gözüken metal parlayan şey bilya. Şu bilya. Biz onu oradan çıkartacağız. Onu çıkartmak için şu arada iki tane bakır tırnak gibi bir şey var. İlk önce o tırnakları söküyoruz. Tabii ben tırnakları önceden sökmüştüm, takmadım. Tırnakları göstereyim ben size. Evet. Şu tırnaktan iki tane var. Bunları sökmeniz gerekiyor. Bunları sökemezseniz bilya geri çıkmaz. Ve bilyayı o tırnakları çıkarttıktan sonra geri sökebilmek için şu ayakları, bunları da tırnak, bunları da açmamız gerekiyor geriye doğru, dışa doğru. İki tane ayak var. İki ayağı dışa açınca bilya otomatik olarak çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, yeni bilyamız da bu. Şimdi bu bilyamızı takacağız. Arkadaşlar bilyamızı çıkartmış bulunuyoruz. Bu tırnakları geri çektiğimiz zaman bu bilye otomatikman boşa düşmüş oluyor. Bu eski bilyamız. Bu da bizim yeni bilyamız. Bu da yeni bilyamız. Ölçülerini kontrol edelim.
Aynı bilya. Aynı bilya. Şimdi yeni bilyamızı monte edelim. Bilyamızı yerine oturttuk. O bakır görünen şey şu. Şu bakır tırnaklar. Bunları da oturtturuyoruz yerine. Bilyamızı yerine oturtturduk. Tırnaklarımızı da taktık. Şimdi yerine oturtturalım. Bunu böyle koyuyoruz. Şöyle çevirip şu kanala giriş yapacak. Oturtturduk. Ondan sonra çevirdik. Oldu. Ve daha sonra şu pini şuraya takıyoruz. Tamam. Alt pini de takıyoruz şimdi. Parçayı yerine oturtturduk. Şu pulu koyuyoruz. Pulun üzerine yayı koyuyoruz. Yayın üstüne de direksiyon simidini geçireceğiz şimdi. Hani olay bu kadar. İşlemi tamamladık. Şu anda direksiyona bakıyorum. Direksiyondaki boşluk gitti. Bu cıvatı da 22 numara bijon anahtarıyla da söküp sıkabilirsiniz. Şu anda işlem tamam. Hayırlı çalışmalar diliyorum sizlere.